Sevgili seyir defteri, kalbinden temiz bu sayfayı bana ayırdığın için teşekkür ederim. Bugün gene bir başka gezegene daha geldik. Gurbette günler hiç geçmiyor be. Memleket buram buram buramda tütüyor. Yüksek yüksek kraterlere üst kurmasınlar. Uçan da ufalara malum olsun. Ben köyümü özledim.
Kolay gelsin kaptanım.
Anam!
Hayırdır gene oturmuşsun efkarlanmışsın seyir defterinin başında.
Ben Allah canını almasın, ödümü patlatıyordun az daha Feza. Ne lan öyle sessiz sessiz yaklaşıp arkamdan şey ettiriyorsun? Uzay şebeği.
Kusura bakma bilemedim kaptan ya. Sen de öyle dalıp gitmişsin, seyir defterini mi yazıyordun?
He ya, görüyorsun değil mi çektiğim rezilliği gülüm? Asır olmuş 21, ben hala elimde kurşun kalem silgi defterle yazıyorum. Bir Allah'ın kulu da demiyor ki bu adama ben laptop alayım.
Doğrusun Feyyaz abi.
He, işe gelince şu gezegene git diyorlar, gidiyorum. O galaksiye yollan diyorlar, uçuyorum. Biz bir şey isteyince olmaz Feyyaz, uzay bütçesi çok açıldı, biraz tasarruf diyorlar. Yer yer geliyor, mekin yakıtını bile kendi cebimden koyuyorum Feza.
Haklısın abim, seninki de can, ne diyeyim.
Can tabi kardeşim, atlan deve değil ki. Hepi topu töp laptop lan.
Doğrusun abim.
Yerim abini Feza, kaptan desene oğlum, aslımızı üstümüzü bilelim.
Emredersin kaptan, mahcubum.
Bana bak, neydi bu gezegenin adı?
Neptün 3,5 may kaptan.
He, Neptün 3,5. Biz daha önce gelmedik değil mi buraya? Çok tanıdık geliyor etraf.
Normal abi, gezegen gezegene benzer.
Peki burada hayat belirtisi var mıydı Feza?
Yok kaptanım, 12 dedim mi herkes yatıyor. <laughs> Hey.
Ben gülüyor muyum gülüm? Uzay personeli misin, galaktik soytarı mısın belli değil ha. Şayet hayat yoksa bu gezegende toparlan da gidelim o zaman he? Anam ne oluyor lan?
Kapsülün alarmı ötüyor kaptanım, ben bir koşu gidip bakayım.
Lan oğlum o da ne biçim alarm ya? Aracın üstüne kelebek konsa başlıyor vıcır vıcır ötmeye ama hassas aletmiş ha. Ne oldu Feza? Ne iş oğlum?
Abi kötü be, uzay kapsülünün kelebek camını kırıp teybi çalmışlar.
Ne? Vay lan! Lan hani hayat yoktu bu gezegende? Ya ne cahil adamsın Feza be! Hayat yok ama hırsız var, öyle mi Feza?
Ya çalıp çırpmayla geçen zamana hayat mı denir be abim?
Ya yürü git Feza, felsefe yapma bana, yersin kafanı taşa! Felsefe taşı yarar başı! Lan anam lan! Lan şurada koşan kim lan? Ana! Elindeki neyle?
Ana ana bizim teyp abi, hırsız abi bu.
Aman koş tutalım şunu Feza! Fırla oğlum, atıl Feza!
Estağfurullah abi.
Gel ayaklı! Gel hele!
Kaçma lan, gel lan buraya.
Hele ala tuttum! Heh. Lan vay namussuz, bir de kaçacağım sanıyor.
Yakaladım abi. Feyyaz abimden kaçar mı be?
Kaptanım diyeceksin oğlum. Niye çaldın lan teybi hıyar? Hayır, hıyar, hayır yani değilce o camı kırdığına yanarım ben. Nereden bulacağım şimdi Allah'ın uzayında camcı ha? Nasıl taktıracağım o camı? Mecburen naylon yapıştıracağız pencereye.
Abi açtım ben, kusura bakma ya. Zorda kalmasam çalmazdım.
Ebe yavrum, senin bütün uzuvların gibi miden de 3 tane ise ömür boyu zaten aç gezersin sen.
3 tane abi. İç organlarımız da 3 tane. Ama ben çoluğa çocuğa para yollayayım diye.
Ah canım ya, yazık abi ya.
Nerelisin sen koçum, buralı mısın?
Yok abi, ben çalışmaya geldim buraya. Gurbete gidersem iş bulurum belki diye. Ama boşuna geldim işte, hayat yok burada abi. Boşmuş bu gezegen abi.
Bak gurbet dedin, içlendim şimdi, görüyor musun? Biz de gurbetteyiz. Anlarız halden koçum. Sen insan gibi gelip yardım istesen ederdik be koçum sana yardım. Hadi al teybi kaybol, haydi haydi, kıyamadım gene.
Abim büyüksün abim.
İnsansın be kaptan. Harbiden kralsın ya. Al kardeş, bu da benden. Madem verdi teybi kaptan, kızağını da ben vereyim. Git al hadi.
Büyüksünüz abiler, sağ olun, var olun.
De, sen ne verdin lan ona öyle?
Uzay kapsülünün anahtarını verdim kaptanım. Gitsin teybin kızağını da alsın. Öyle tek başına bir işine yaramaz ki ya.
Aydın ne yaptın? Kapsülünün neyini verdin dedin?
Anahtarını verdim, anahtarını. Kaptan ya, yüce gönüllüsün be. Gerçek insansın ya.
Araba gitti.
Hadi bay bay.
Allah! Aman Feza sen bir hayvansın. Hem de gerçek hayvan, Allah cezanı versin. Sığır Feza. Kapsülün anahtarını hırsıza verelim la, o benim 5 ay kulu evladım benim ya.
Ne bileyim kaptan, gidip alır sonra anahtarı getirir diye şey ettim ben.
<laughs> Oğlum nasıl döneceğiz lan Mekke'ye? Ne yapacağız lan? Ne yapacağız lan?
Mahcubum kaptan.
Mahcubum anlamam. Gel kaçma, yedirteceğim sana o mahcubiyeti. Direkt senin üstüne binip gideceğim Feza.
Kaptan, vallahi mahcubum.
Ay şaka baba, öküz Feza.
Dur kaptan.
Kaçma lan Feza.
Aa, abi dur ne olur ya.